Burası Mart ayında belediye başkanımızın desteğiyle kurulan bir hobi bahçesi.
Dalından domatesimizi kopardık, biberimizi kopardık. Bugün sizinle de paylaştık onları. Çok keyifli.
Sayın Belediye Başkanlarımız Rıza Bey Akpolat sayesinde organik park olarak düzenlendi. Parkın önün içinde burada mezbelelik olan bırakılmış bir kısmı da biz burada mahalle bostanı yapmaya karar verdik.
Biz de burada mevsime göre çeşitli ürünleri yetiştirmeye çalışıyoruz.
Topluca ektik. Sonrasında işte vakti olan geldi. Sulama işlemleri yapıldı. Ara ara yine hasatlar yapıldı, toplandık. Güzel bir sosyalleşme oluyor. Bir ürün aldığınızı görüyorsunuz. O güzel oluyor.
Elimizden geldiği kadar burayı devam ettirmeye, yaşatmaya hepimiz aynı amaç içinde birleştik ve keyifle devam ediyoruz.